Hayatlarınızı hayallerinize dönüştüren program En Güzel Dönüşüm başlıyor. Bugün İstanbul Sancaktepe'de yaşayan Begüm Takuş'la eşi Berk Takuş'un evine konuk olacak ve mutfaklarını dönüştüreceğiz.
İsmim Berk, soyadım Takuş. Pandemiye kadar aşçıydım. Pandemiden beri serbest meslek erbabıyım.
Ben Begüm Rabia Takuş, otuz yaşındayım, bir buçuk yıldır evliyim. Tamamıyla bizi yansıtan, bizim enerjimizi içine alan, kendi enerjisini de bize yansıtan bir mutfak hayal ediyorum.
Şimdi hep birlikte güzeller güzeli sunucumuz Beyza Şekerci'nin çekim alanına giriyoruz.
Fox ekranlarından herkese merhaba. Mutfaktan salona, yatak odasından banyoya kadar evinizde nereyi dönüştürmek istiyorsanız biz orayı güzelleştiriyoruz. Bugün Sancaktepe'de kendi dönüşümünü mutfağına yansıtmak isteyen Begüm Hanım'ın evine konuk oluyoruz. Hazırsak En Güzel Dönüşüm başlıyor.
Sunucumuz hiç vakit kaybetmeden Takuş ailesinin evine ilerliyor.
Merhabalar.
Merhaba Begüm Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, buyurun.
Nasılsınız? Çok güzel, çok enerjik bir çiftin evinde olmak bugün çok mutlu etti beni. Ee, sizleri biraz tanımak istesem, seyircilerimize biraz kendinizi anlatsanız, biraz kendinizden bahsetseniz.
Teşekkür ederim. Ben Begüm, otuz yaşındayım, aşçıyım. Eşim de aşçı.
Aa, çok güzel, <laughs> muhteşem.
<laughs>
Böyle bir tanışma hikayesi mi peki?
Üniversite.
Sınıf arkadaşı olarak.
Ha, tamamen mesleki. Gerçekten mi?
Tabii.
Çok güzel. Bunu ayrıca soracağım. Buraya ayrıca geleceğim.
Tamam.
Tamam.
Ee, ama pandemiden dolayı ikimiz de şu anda mesleklerimizi yapmıyoruz. Daha çok artık e, kendi yerimizi açana kadar ara verdik diyelim.
Hı hı. Tamam. Bu hayalden yeni mi haberiniz oldu Berk Bey?
Yok, eee...
<laughs> Siz de benimle şu anda öğreniyor gibi baktınız da o yüzden.
<laughs> Ya benim aslında her zaman kendi bir yerim olsun, bir yer açayım falan filan diye kendime. E tabii pandeminin etkisiyle mesleği bırakınca biraz da araya mesafe girince hani bu artık şey oldu, hani kendi yerimi açınca mesleğe döneyim gibi oldu.
Gibi oldu ama olsun, itici bir güç bence bu.
Tabii ki ya, biz de onu bekliyoruz işte, bakalım.
Sizin için. Hayal ettiğiniz bir şeyi gerçekleştirmek için çok güzel bir e, bence hedef.
Yapacağız artık bakalım işte.
Şahane. Haberimiz olsun lütfen. Hemen geleceğiz.
Tabii ki.
Ha, sosyal medyada hemen tabii
<laughs>
Tamam.
ki. <laughs>
Yeni evlisiniz sanırım.
Evet.
Evet, doğru.
Ne kadar oldu? Aa, Maya hoş geldin.
Aa, gel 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 gel.
<laughs> Çok güzelsin.
Gel. Aa, tamam hadi yeter.
Tamam, o da dahil olmak istedi sohbete. Siz onunla beraber anlatmaya devam edin.
Evet.
Yeni evlisiniz sanırım dedim.
Bir buçuk yıldır evliyiz.
Ne güzel.
Ee, ama onun öncesinde bir e, tabii ki flört dönemi, sevgililik dönemi olduğu için sekiz yıldır beraberiz.
Ah, ne kadar güzel.
<chuckles>
Peki e, bu evde yani e, bir buçuk senedir evlisiniz, evlendiğinizden beri bu evde yaşıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Herhangi bir şekilde bir tadilat, evde bir yenileme işlemi vesaire bir şey yapmadınız.
Yok, hayır. Sadece taşınmadan önce e, alt katı yaptırmıştık.
Hı hı.
Eee, ama üst kata hiçbir şey yaptırmadık, hiçbir tadilat olmadı. Hani biz hep şey diyorduk, evlenelim bir sene sonra işte yazın yaptırırız falan ama o yaz hiç gelmedi.
Gelmedi.
<laughs> Kısmet olmadı.
<laughs>
Öyle olunca burası da kaldı üst kat.
E, mutfağınızla ilgili esasen bize başvurdunuz.
Evet.
Demek ki bu e, iş bize kısmetmiş. <laughs> İki tane aşçı, bir karı koca bu işe emek vermiş ve bunu meslek olarak edinmiş ve mutfağınız e, sizin için en önemli yeriniz.
Kesinlikle.
Peki esasen mutfakta ne hayal ettiniz? Yani bize başvururken nasıl bir yere dönüşmesini istediniz? Şu an sizi rahatsız eden ya da ya şöyle değişse dediğiniz şey nedir mutfakta?
Eee, renk aslında. Hani renk çok soluk ve aslında ruhu olmayan bir renk.
Hı hı.
Basit, sıradan bir renk.
Hı hı.
Beyaz.
Öyle değil, beyaz değil.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Hayır, beya- <laughs>
Bu konuda bir anlaşalım. Beyaz mı sıradan yoksa beyaz olmalı mı?
Beyaz sıradan mı?
Hayır değil tabii ki.
Ee,
Mutfakta şu an olan rengin ruhunun olmamasından bahsediyorum.
Hmm.
Yoksa beyaz rengi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun.
peki.
Tamam.
Senin siyahı sevdiğin gibi.
Ben hemen burada araya bir şey reklam alıp şöyle bir şey soracağım. Ee, siz çok iyi anlaşan ve aynı zamanda da farklı fikirlerde çok iyi atışan bir çiftsiniz. Onu
Evet.
Evet.
<chuckles> Her çift gibi kesinlikle birçok konuda taban tabana zıtız.
anlıyorum.
Ben siyahsam Begüm beyaz. O kadar zıttız. Ama bazı konularda eşitleyebiliyoruz kendimizi.
Ee, bu e, Begüm Hanım'ı nasıl e, ikna ettiniz evlilik işine? Ben bunu da bir sormak <laughs> istiyorum.
Aslında o beni ikna etti.
Öyle mi?
Tabii.
<laughs> Peki.
E, Cebren ve hileyle.
Ha, bayağı öyle.
Tabii tabii. Öyle beni ikna etti. Ben de hani evlendik işte, ne bileyim ya.
<laughs> Çok tatlısınız.
Tamam, şimdi itiraf edelim gerçeği.
Evet.
Kim kimi ikna etti?
Şimdi gerçeği itiraf edelim.
Sen beni ikna ettin.
Sen peşimden koştun. Ben o topa girmeyelim bence.
Hayır.
Begüm'le biz üniversitede tanıştık. Ondan sonra işte sınıfa girdim falan böyle. Ben biraz da e, millete sarmayı severim. Baktım kimse cevap vermiyor. Begüm bir bıdı bıdı konuşuyor bana. Dedim ki ben bu kızla evlenirim. Hiç yapmadığım bir şey yapmadım. Yemeğe çıkardım onu. Ee, üstünden tekrar bir Galata Kulesi'ne gittik. E tabii gittiğimiz saatte geçti, çıkamadık oraya. Kapısında yüzüğü parmağına tak deyip yüzüğü verdim. Çok romantik bir şekilde teklif ettim. O da kabul etti sağ olsun. Ee, daha sonra tekrar beni oraya götürdü. Dedim ki teklif ettim zaten, bir daha niye gidiyoruz? Hani evleniyoruz zaten. Olsun dedi, çıkanlar da evlenirmiş dedi. Dedim ki zaten yoldayız, hani neye gidiyoruz? Gittik oraya, tekrar çıktık bir daha.
Siz dış sesle tanıştınız mı? Yani bu atışmalarınızdan haberi var mı kendisinin?
Evet.
Ha.
<chuckles>
Büyük uğraşacak çünkü sizle.
Hiç problem değil.
Biliyorum.
Genelde genelde kadınlara karşı bir tık daha e, atışma e, ihtimali yoğun. Yani muhtemelen Berk Bey'in yanında olacaktır diye düşünüyorum ama <laughs> belki de beni utandırır, bilmiyorum.
Beyza, Berk Bey'in başına gelenleri bir duysan.
Berk Bey'in başına ne gelmiş? Daha burada anlatılmayan başka şeyler mi var?
Çok. Mutfakta bizim bu eski mutfakta şöyle bir e, anımız var. E, bir gün hakikaten böyle çok gergindim. Bir de benim en çok keyif aldığım şey Begüm'ü böyle sinir etmektir. Çok severim onu. Yine öyle bir gün e, Begüm'ün de sağ olsun elin ayarı yoktur. Aldığım darbeden sonra ben bayağı bir on beş dakika falan bayılmışım.
Yani soluk falan gitmiş.
Yok öyle bir şey aslında. Bir
Gerçekten mi?
Tabii.
şey söyleyeceğim, sen ben yokken ne anlattın?
Normal ne yaşadıysak onu anlattık. Bir şey anlatmadık.
Hayır, burada yalan, yanlış, abartılmış bir sürü şey var.
Berk Bey.
Benim adım Berk. Yalan benim en büyük düşmanım, bilmiyor musun sen?
Tabii.
Peki şöyle bir şey yapacağım ben. Bugün bu dönüşüm esnasında Berk Bey siz bizimle olacak mısınız? Çünkü ben bir taraftan e, devam etmek zorundayım. Begüm Hanım'ı alışverişe götürürüm falan diyordum. E, bütün bilgileri öğrenirim ama eğer dahası var ve Begüm Hanım anlatmıyorsa onu da akşamüstü Berk Bey'den öğreniriz diye düşünüyorum.
Yani sekiz yıllık ilişkimiz boyunca bir kez bile benimle evlilik alışverişimiz dahil gelmediği için o yüzden yanımda olmayacak.
Berk Bey bir şey söyleyeceğim. Kadınlar için alışveriş önemli bir nokta ama bunu nasıl yani bunu nasıl görmezden gelebilirsiniz?
Ama ben onu kendim yapamam.
Bu noktada hemen Begüm Hanım'ın yanında <laughs> yer almak zorundayım. Çok özür dilerim.
Bu konuda ben bile senin yanındayım Beyza. Her gün seninle alışverişe çıkıyorum.
Evet, saat pazarlığı yapıyor benimle. elli dakika, otuz dakika, bugün yirmi dakikayı aştı. O yüzden merak etmeyin, bu yorucu işlemi sizi dahil etmeyeceğiz.
Sorun yok.
Ee, ama Begüm Hanım'la alışverişe çıkmanız konusunda bugün boyunca size baskılarımı sürdüreceğim. <laughs> Merak etmeyin. Begüm Hanım başka varsa bunları da bana söylerseniz gün bitene kadar yavaş yavaş <laughs> alıştıra alıştıra hepsini alırız Berk Bey'den.
Kesinlikle.
Zor ya, benim alışverişim çok zor.
Anladım.
İmkansız.
Peki, başka neler yapıyorsunuz? Yani normal bir günlük rutininizde, hayatınızda neler oluyor? Dışarıda sosyal zamanlarınız, ilgilendiğiniz hobileriniz var mı? Bir de biraz da onları sormak isterim.
Neler yapıyoruz? Yani çalışmadığımız süre zarfında hafta sonları genelde gezelim, yiyelim, içelim programı gibiyiz.
Hı hı. Şahane.
Sabah uyanalım, hadi çıkıyoruz, bugün nereye gidiyoruz? Şuraya gidelim. Ee, eskaza aklımıza geliyor, hadi işte şehir dışına çıkalım.
Ha, seyahatleri de böyle ansızın programlıyorsunuz.
Evet,
En sevdiğim,
Spontane gelişiyor.
kesinlikle.
bayılırım, çok güzel.
<chuckles>
Dolayısıyla da her an yeni bir plan yapma ihtimali var. Yani bir yerdeyken de başka bir yerin planını yapıyorsunuz
Ya
Ya şöyle,
muhtemelen.
benim hep
bizim bir yere gitme olayımız şu. Atıyorum işte şurada şu varmış, çok güzelmiş, hadi gidelim yiyelim. Ya da hadi gidelim içelim üzerine.
Ha, çok güzel.
Daha çok böyle bir gastronomi turu havasında gidiyor ama genelde <laughs> bana yarıyor.
<laughs> Çok tatlısınız.
yemek yemeyi çok seviyoruz. İkimiz de e, ne olursa olsun farklı bir lezzet varsa, hani bir e, çatal da olsa ya da bir çay kaşığının ucuyla da olsa ona bakmayı isteriz. Ya da e, bir tavuk yaptık diyelim ki, onun yanında mutlaka birimiz koymadıysak öbürümüz o sosu koyar. Çünkü biliyoruz o onunla güzeldir.
Anladığım kadarıyla evet, bu e, hayattan keyif almak, yeni yerler görmek, yiyip içmek, tatmak, bunlar çok güzel.
Evet.
Çok sevdiğim ve çok çok iyi anlaşacağız. Bugün çok güzel geçecek, ona hiç şüphem yok. Peki mutfakla alakalı beyaz konusunda anlaşamamış olsak da ne hayal ettiğimizi bir, yani esasen nasıl bir şeye dönüşmesi konusunda hemfikir miyiz?
Nasıl bir şey? Bence hemfikiriz. İkimizin de mutlu olacağı bir mutfak olması açısından.
Yani beyazsa benim için problem yok.
Emin misin?
Evet.
Peki tamam.
Beyaz ve ferah bir mutfağa doğru adım adım ilerliyoruz. Ama illaki beyazı şenlendirecek e, bir şeylere ihtiyacımız var Berk Bey.
Ama
Orada da bir küçük kapı siz açarsınız diye düşünüyorum. <laughs>
Beyza, Begüm Hanım mor mutfak istiyor. Haberin var mı?
Mor mu? Enteresan bir fikir. Mor ve lila tonları.
Bu fikrimden ama Berk'in haberi yoktu.
mor... Ben o kapının önünden geçmem mor olacaksa mutfak.
Yani daha önce mesela odamı maviye ya da kırmızıya falan boyamış biri olarak bence mutfakta mor olabilir diye düşünüyorum.
E, biz sizi küçük mor objelerle besleriz diyelim o zaman <laughs> ortada buluşmak için. Alışverişte söz veriyorum. Mor ve tonları üzerinde objeler bakacağım size. Bunu lütfen geldiğimizde dönüşüm ekibimize de söyleyelim.
Tamam.
Bu bir dipnot olarak düşsün. Sizi de mutsuz etmemiş oluruz. Ne dersiniz?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ya eğer mutfak Begüm'ün istediği gibi olursa, istediği renklerde olursa ben mutfağın kapısı önünden geçmem. İçeri girmem. Yani hiçbir şey yapmam orada.
Eşimin sevdiği renk olmazsa burnumdan getirir. Hayatı bana zindan eder.
ee, Berk Bey, sizi kısa süreliğine uğurlayacağız biz. Ee, Begüm Hanım'la bu arada önce mutfağa gideceğiz. Orada dönüşüm ekibi neler yapacak onları konuşacağız. Ardından da kendisiyle birazcık sokaklara vuracağız kendimizi.
En sevdiğim.
Sanırım bazı sürprizlerimiz de olacak. Akşam finalde tekrar buluşacağız.
Tamam.
Tamam mı? Çok teşekkür ediyorum. Begüm Hanım, biz mutfağa geçelim. Olur mu?
Tamam, olur.
Görüşmek üzere Berk Bey. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.